Bir tane Minecraft videosu çekiyoruz. Bu videoda e, madene ineceğiz. Madende birazcık aksiyon yaşayıp zombilerle savaşacağız. Şimdi ilk önce e, bir tane kendimize table chest yapalım. Şu anda tatlılığı almaya çalışıyoruz. Alamıyoruz. Yerimiz dolu olduğu için e, çabuk eve, eve gidip depoda yer aç, açıp geri başlayacağız oyuna. Şimdi bu, bu videoyu çek, çektiğimiz için e, bu videoyu ilk kez çekiyorum. Çek, ilk kez çektiğim için siz de izlerseniz çok mutlu olurum. İnşallah izlersiniz. İzlemenizi bekliyorum yani. Ee, bir arkadaşım var, Berke ve Tolga Berkçi adında üç arkadaşım var. Onlar da eskiden zaten telefonda oynuyorlardı. Ee, onlarla birlikte oynardık eskiden. Ama şu an onlar be, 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 beraber, ben şu an bir tane video çekeceğim. Öbür se serüvenlerde onlarla beraber video çekmeyi düşünüyorum yani. Şimdi odunları bulamıyoruz. Bu yüzden başka bir tane yapacağız. Ee, gene yerimiz yok. Çok sinir oldum. Ee, bu yüzden evde bazı eşyalarımızı bırakacağız. Karnımız acıkıyor. Hemen şuradan bir tane karpuz yiyelim.
Şimdilik yeterli bu kadar. Bu sefer bayağı bir eşya bırakacağız. Ee, çünkü başka şansımız yok. Başka şansımız olmadığı için de malzememizi alamıyoruz. Ee, bu yüzden chest'e bazı eşyalar bırakmalıyız. Şuradan kilim borusu bırakalım. Çapa kalsın. Ee, bir tane şu iksirini bırakalım. Şu domuz etini bırakalım. Şu çapa kalsın. Bunu da alıyorum şu çapı. Heh. Şu vagon'u bırakalım. Şimdi başlayabiliriz. Artık şimdi diamond bulmaya hazırız. Diamond'ımız var aslında. Ama diamond gene gerekli bir şey. Bu yüzden hemen onu al almaya gidiyorum. Çünkü bir tane video çek çektiğimiz için ondan sonra video yapamayız. Şimdi şu okumuzu alalım. Geceleyin şimdi ölmeyelim. Tehlikeli çünkü geceleri. Hep, hepiniz biliyorsunuz ki Enderman'ler falan çıkabilir önümüze. Ee, bu yüzden bunun için tetikli olmalıyız. Karnımız acıkıyor yeniden. Bu video çektiğim için şimdi arkadaşlar. Şu an yanımda be, arkadaşım Berke var. Ee, diğer seferde demiştim. Ee, onunla, onunla beraber bir tane video video çekeceğiz. İnşallah videoyu siz beğenirsiniz. Çünkü o iyi bir Minecraft oyuncusu. Şimdi gelin birazcık uyuyalım. Ondan sonra Minecraft oyunumuza bir daha devam ederiz. Bir dinle. Şimdi birazcık zombilerle dövüşeceğiz. Eğlenceli olsun biraz.
Çünkü ben zombilerle dövüşmeyi çok seviyorum. Creeper'lar birazcık zorlan zorlatıyor beni. Yine çok basit görüyor. Enderman. Enderman görüyoruz şu an arkamızda. Enderman'e bakmayacağız. Yoksa ölme şansımız yüksek. Creeper'ları, Creeper'ları şuradan avlayalım. Avlayabilirsek. Ama okçular var. E, okçu diyorum. Örümcekler var. Örümcekleri bir avlayalım ilk önce. Gıcık oluyorum çünkü örümcekler. Oh. Yanımıza bir tane tetikleyici Creeper geldi. Bir tane daha Creeper, bir tane daha Creeper. Ee, ve serüven bitmek üzere sanırım. Öleceğiz sanırım. Ee, kaçalım biraz. Biraz da hepsini avlarız. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Gelmedikleri için de birazcık dövelim şunları. Bir iskelet işte her zaman gibi. Şapşal, şapşal iskeletler. Her zaman derim videolarımda. Şapşal iskeletler. Bazen de iyi olabiliyorlar. Ah, iskelet öldü. Nihayet. İskeletten kurtulduk. Şimdi bakalım. Buraya birazcık creeper dövelim. Creeper demeden önce bir tane okçu atlayalım şuradan. Ama yanımıza zombiler geliyor. Onu bir atlayalım. Ondan sonra işimiz kolay. Bir creeper geldi dediğim gibi. Her zaman creeper'ı dö dövmeyi severim de. Ha birazcık sinirimi bozuyorlar. Bozdukları için bir tane zombi daha oluyor. Arkamızda bir tane zombi var şu an. Okçuymuş. Onu indireceğiz şu an. Çünkü çok basit okçu, okçu öldürmemiz. Öylesi basit, basit olduğu için okçu öldürmeyi seviyorum. Örümcekler gibi. Ama benim yanıma yaklaşıp vurmanı sevmiyorum. Çünkü canımız gidiyor.
Affedersiniz, şimdi onları daha doğrusu daha, daha doğru dövmeye geliyorum. Ha. Gerçek dövme işte geliyor. Hı. Hı. Dö İskelet öldü. Her zamanki sevdiğim gibi ölü iskelet. Ölü, ölü iskeletleri çok severim. Aynen. Mağaradaki iskelet diye bir kitap kitap vardı. O kitabı çok severim. Bir gün görmüştüm. Buradan iskeletlere çok bayılırım. Bir iskelet daha. Güzel. Biz o iskeleti de öldürdük. Çok basit her zaman gibi iskelet öldürmek. Karnımız acıkıyor. Yemek yiyelim. En üstten bir tane zombi var. Arkada da vardı sanırım. Tamam. Şimdi bu video böyle bitmişti. Bir dahaki serüvenlerde daha çok yapacağız. Bay bay.